Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mantar sote yapacağım. İlk olarak 600 gramlık bir mantarım vardı. Bunları güzelce yıkayıp doğradım ve tavama aldım. Azıcık zeytinyağı gezdirdim. Yüksek ateşte altını açtım ve kapağını kapatıyorum. Suyunu çekmeye bırakacağım. Evet, mantarlarım güzel bir şekilde suyunu çekti. Bir kaşık tereyağımı koyuyorum üzerine. Bir adet soğan, 3 tane biber, 3 tane domates, 3 diş sarımsak. Sarımsak arzuya göre. İsterseniz bir diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben sarımsağı sevdiğim ve mantara yakıştırdığım için 3 diş kullandım. İlk olarak soğanımı koyuyorum ve biraz kavurmaya bırakıyorum. Soğanlarım birazcık kavruldu. Şimdi üzerine biberlerimi ekliyorum. Biberlerim de biraz kavrulduktan sonra sarımsaklarımı koyuyorum. Son olarak domateslerimi ve baharatlarımı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Tabi siz arzuya göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Biraz kavrulduktan sonra yarım çay bardağı kadar su ekliyorum. Ben suyumu ekledim. Bir 10 dakika daha pişmeye bırakacağım. Mantar sotem pişti ve altını kapattım. Çok güzel görünüyor. Mantar sotem servise hazır. Gerçekten çok lezzetli bir yemek oldu arkadaşlar. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Yanına da şöyle güzel bir cacık yaptım ben. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın.